Herkese merhabalar canlar dostlar, büyüklerim, küçüklerim, herkese merhabalar. Bugün sizin huzurunuza gene naçizane güzel bir şarkıyla sizin karşınıza çıktım arkadaşlar. Umarım bu söyleyeceğim e, naçizane eseri, umarım bu söyleyeceğim naçizane güzel şarkıyı beğenirsiniz arkadaşlar. Ben ama ben, ben ama ben, ben, ben tenisim. <coughs> Ben ten. Eskiden çizgi filmde izlerdim. Ben de izlerdim. Üzüldüm. Neyse. Ne var yani, siz de çizgi film izlediniz mi? Siz hiç küçük olmadınız mı? Ben hala küçüğüm. <laughs> Konu iyice karıştı neyse. Ee, <laughs> ben hiç konuşmayı uzatmak istemiyorum ve hemen ama hemen sizin için seçtiğim güzel esere bakalım ne seçmişim, bakalım güzel söyleyebilecek miyim? Hiç uzatmadan şarkımıza başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Ayagında kundura, ayagında kundura yar gelir dura dura, yar gelir dura dura. Ölürüm ben, ölürüm vay, ölürüm ben, ölürüm. Nereye gitse gelirim. Ben bir fakir uşağım, arar seni bulurum vay. Ölürüm ben, ölürüm. Nereye gitse gelirim. Ben bir fakir çocuğum, arar seni bulurum vay. Maden dağı dumandır, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, di gel yarim. Yolu dolan dolandır, leli deloy loy, deloy loy, di gel yarim. Yolu dolan dolandır, leli deloy loy, deloy loy, kibar yarim. Gitti yarim gelmedi, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, diğer yarim. Yolu dolan dumandır, leli deloy loy, deloy loy, kibar yarim. Gitti yarim gelmedi, deloy loy, deloy loy, deloy Loy deloy loy di gel yarim. Yolu dolan dolan der kurban deloy loy deloy loy di gel yarim. Yolu dolan dolandır lili deloy loy deloy loy kibar yarim. <coughs> Umarım bu <laughs> sesim gitti. <coughs> Umarım bu söylediğim naçizane eseri, umarım bu söylediğim naçizane güzel şarkıyı, umarım bu sizin için seçtiğim güzel parçayı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like tuşuna basmayı, ee, şu taraflarda galiba, ee, sol taraf, sol sağ burası mı oluyor? <laughs> Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizden ve hepinizi canı gönülden seviyorum. Allah'a emanet olun. İşiniz rast gitsin inşallah diyorum. Büyüklerimin ellerinden ve küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum ve görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.